Sıcağa dayanmak için bağırsaklarda yiyecek çürümesini önlemek adına kaçınmanız gereken 5 temel gıda. Dışarıda 30 dereceden fazla sıcaklık olduğunda sindirim yavaşlar ve bağırsaklar adeta sıcak bir kuluçka makinesi gibi çalışır. Zor sindirilen her şey mayalanır, çürür ve zararlı bakterilere besin olur. İşte serinleyene kadar kaçınmanız gereken 5 gıda. Birincisi yağlı et, domuz, sığır, sucuk. Sindirimi 6 saat ve daha fazla sürer. Sıcakta yağ hızla oksitlenir ve proteinler bağırsakta çürümeye başlar. Yerine hindi, tavuk veya balık tercih edin. Haşlanmış veya fırınlanmış, porsiyon başına en fazla 150 gram. İkincisi katı haşlanmış yumurta ve sütlü omlet. Zor proteinler yaza uygun değildir. Sıcakta günde en fazla bir adet yumurta, tercihen rafadan. Alternatif olarak soğuk lorlu yemekler veya fermente yoğurt önerilir. Üçüncüsü baklagiller, mercimek, fasulye, nohut gibi. Faydalıdır ama 35 derecede bağırsakta gaz ve mayalanma yapabilir. Sıcakta porsiyon başına en fazla 2 ila 3 kaşık tüketin ve mutlaka sebzeyle birlikte. Yerine kabak veya hafif sebze çorbalarını tercih edin. Dördüncüsü beyaz unlu tatlı çörek ve beyaz ekmek. Hızlı karbonhidratlar mayalanır ve insülini yükseltir. Bu sıcağa karşı ağırlık ve yorgunluk getirir. Yerine çavdar krakerleri ya da mevsim meyvelerini tercih edebilirsiniz. Beşincisi yağda kızarmış ve tütsülenmiş yiyecekler. Köfte, patates kızartması, kebap sindirimi zordur ve karaciğeri yorar. Sıcakta minimum kızarmış, maksimum fırınlanmış ya da haşlanmış yemek daha iyidir. Patates bile haşlanmış veya salatada tüketilmelidir. Ayrıca tatlı gazlı içecekler ayrı bir sorun. Susuzluğu gidermiyor, çabuk ısınıyor ve gazlı sıcak şuruba dönüşüyor. Pankreas ve bağırsaklar için kabus gibidir. Yerine ne geçer? Harika alternatifler. Biraz reçel katılmış maden suyu, nane ile kefir, bir kaşık şurup eklenmiş su bu içecekler ferahlatır ama zarar vermez. Sıcağa uygun beslenme nasıl yapılır? Sizin için özel bir menü hazırladım. Bu menü ile her hava koşulunda kendinizi iyi hissedersiniz ve bağırsak sağlığınız da iyileşir. Hemen yorumlara menü yazın, size özel mesajla göndereyim.